Frekansatörden merhaba. Emrah, Hümanist. Bizce dinler, bence konuşursun. Yani iletişim kurduklarında bizi ararsın elinde olmadan. Şundan bahsediyorum ki hayatında bir türlü dolmayan bir boşluk var ve çözemiyorsun. İşte o boşluğu oluşturan iletişim kurduğun kişilerdeki bencillikten kaynaklanıyor. İçgüdüsel olarak tepkini de bencilce veriyormuş gibi yapıyorsun. Lakin bu da doğru değil. Çünkü elinde değil. Ben de sen de biz diyorsun aslında. İnat etmene hiç gerek yok. Senin kaderin yakın çevrenle kusursuz bir birliktelik oluşturmak. Bencilce gelişmeye çalışarak anca kendi vaktini çalarsın. Yücelmek için çevrene biz olabilmeyi öğretmekle vaktini değerlendirmelisin. Ancak bu şekilde yol kat edebilirsin. Negatifliğinde bencilliğin dibine vurabilir, hayatından da zerre keyif alamazsın.